Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Hastalar Risalesi 9. deva okuyacağım inşallah. Bu devada insanın elem ve tevahhuş ve korkmasından dolayı hastalığın ölüme sebep olduğunu izah edecek. Ölümün ehli iman ve ehli dalalet için ne ifade ettiğini açıklayacak inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 9. deva. Ey Halık'ını tanıyan hasta. Hastalıklardaki elem ve tevahhuş ve korkmak ise hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindendir. Yani insana ölüme vesile eden işte ondaki elem, tevahhuş ve özellikle de korkmak. Ölüm nazar gaflet ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor ve ne yapıyor? Telaş veriyor. Yani dalalet ehli bizi ölümle korkutuyor. Aslında insan aklına sorar ölüm nasıl bir şeydir diye. İşte akıl böyle manevi alemi tartamadığı için ve cevap da bulamadığı için o boşluğu doldurmak için ölümü korkunç bir şey olarak gösteriyor. İşte ölümden korkanlar genellikle hani ibadet için cihetinde sıkıntılı olanlar, işte dünyanın geçici lezzetinden ayrılmak istemeyenler, işte ölümü yok olmak zannedenler ölümden korkar. Müminin korkusu, müminin ölümdeki korkusu Allah'ı kaybetmek korkusu olması lazım. Evvela bil ve kati iman et ki ecel mukadderdir. Yani kader, ecel değişmiyor. Tegayyür etmez. Çok ağır hastaların başında ağlayanlar ve sıhhatleri yerinde olanlar ölmüşler. O ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar. Saniyen, ölüm sureten göründüğü gibi dehşetli değil, çok risalelerde gayet kat'i, şeksiz, şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakim'in verdiği nurla ispat etmişiz ki işte ehli iman için ölüm nedir? Vazifeyi hayat külfetinden bir terhistir. Yani artık hayattaki o hastalıklar, zorluklar, musibetler, artık o ibadetlerin vermiş olduğu zorluklar ne oldu? Onlardan bitti artık. Serbestsin, terhis oldun. Hem dünya meydandaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur. İşte artık ibadetleri yapma, oruçtur, namazdır bitti. Ve hem öteki aleme gitmiş %99 ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Nedir? En başta Efendimiz orada. Diğer peygamberler, işte sahabeler, işte Hazreti Ali Efendimiz, Osman Efendimiz, Ebu Bekir, Ömer Efendimiz. Üstadımız orada Abdülkadir Geylani Hazretleri, değil mi? Kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Ben bunlarla görüşmek istiyorum. İşte atalarımız, dedelerimiz vesaire. Peki ölünce Berzah'ta görüşebilir miyiz? Mektubat 79'da diyor ki madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse biz de oraya gideceğiz. Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarakat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. Yani sevdiklerimizle berzah aleminde de görüşeceğiz. Berzah zaten bir köprüdür. Orada bekleme salonunda görüşeceğiz inşallah. Hem hakiki vatanına ve ebedi makamı saadete girmeye bir vasıtadır. Hem zindan dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Yani dünya mümin için cennete nispetin zindan hükmündedir. Kafir içinse dünya cehenneme göre bir cennet gibidir. İşte yani mümindeki imanla kafirde daha fazla lezzet alır. Yani bizdeki o imandan almış olduğumuz lezzeti yani kafir bu dünyada alamayacaktır. Hem Halik Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahsı ücret etmeye bir nöbettir. Artık ücret almaya gidilecek bir yerdir. Peki madem ölümün mahiyeti hakikat noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir mukaddemesi nazarıyla bakmak gerektir. Mutluluğun ve rahmetin başlangıç kapısı ölümle başlıyor. Ölüm artık son değildir. Ölüm bir şeyin başlangıcıdır. Hem Ehlullah'ın bir kısmının ölümden korkmaları ölümün dehşetinden değildir. Peki neden? Belki daha fazla hayır kazanacağım diye vazife-i hayatın idamesinden kazanacakları hayrat içindir. Yani dünya ahiretin tarlası olması nispetinde daha çok ekip ahirette daha çok mahsul almak için ölümden korkmuşlar. Hani hayır hasenat ibadeti çok yapmak için. Evet, ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli dalalet için de zulümat-ı ebediye kuyusudur. Yani Rabbim bize ölümün hakikat noktasında bilinçlenmeyi ve hayatımızda gerçekleştirebilmeyi nasip etsin. Ölümde asıl korkumuz cennetin ve cehennemin sahibi olan Allah'ı kaybetmek olsun yani. Yani cennetin ve cennetin sahibi olan Allah'ı kazanmamız lazım. Rabbim cennette cemalini görenlerden, rıza ilahisini kazananlardan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.